Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu'ndan herkese merhaba. Haftanın özetiyle karşınızdayız. Antalya Otobüsçüler Odası Başkanı Yasin Arslan ve yönetimini ziyaret eden Başkan Muhittin Böcek, ulaşım esnafının her zaman yanında olduğunu belirtti ve taşıyanın da taşınanın da mutlu olduğu bir sistem oluşturmaya çalıştıklarını söyledi. Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu, Başkan Muhittin Böcek'i makamında ziyaret etti. Karamollaoğlu, Başkan Muhittin Böcek'in Antalya için önemli çalışmalar gerçekleştirdiğini belirterek çalışmalarında başarı diledi. Başkan Muhittin Böcek, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ile Kumluca Expo Domates İhtisas Fuarı'nın açılışına katıldı. Üreticinin yaşadığı zorluklara dikkat çeken Başkan Muhittin Böcek, yerelden kalkınma hamlesiyle üretimin her aşamasında çiftçinin yanında yer almaya gayret gösterdiğini söyledi. Antalya Büyükşehir Belediyesi bir Nisan'da kapılarını açmaya hazırlanan Expo iki bin yirmi bir Hatay için son hazırlıklarını tamamladı. Büyükşehir Belediyesi Expo'da Antalya'yı düğmeli evlerle temsil edecek. Expo alanında yapımı tamamlanan Antalya evinin çevre düzenlemesinde de sona gelindi. Yeşilçam Doğa Yürüyüş ve Bisiklet Yolu'nda vatandaşların katılımıyla doğa yürüyüşü düzenlendi. yirmi bir Mart Down Sendromu Farkındalık Günü nedeniyle özel bireyler etkinlik gerçekleştirdi. Büyük Ozan Aşık Veysel vefatının kırk dokuzuncu yıl dönümünde düzenlenen konserle anıldı. Çanakkale Savaşı'nda kullanılan bin parça malzemenin bulunduğu Çanakkale sergisi açıldı. yirmi iki Mart Dünya Su Günü'nde suyuna, geleceğine sahip çık sloganıyla beş farklı noktada konser gerçekleştirildi. Baharın gelişi Nevruz Bayramı etkinlikleriyle kutlandı. Başkan Muhittin Böcek'in önem verdiği yerelden kalkınma hedefiyle tarıma destekler sürüyor. Örtü altı üretimde tarım zararlılarıyla mücadele kapsamında üreticilere ışık tuzağı desteği sağlanarak organik üretim artacak. Alanya'da yapımı devam eden Toptancı Hal projesinin yüzde sekseni tamamlandı. yirmi altı bloktan oluşan Toptancı Hal'inde yüz elli dokuz iş yeri ve yetmiş sekiz ardiye yer alacak. Kınık, Ova ve Yeşilköy hallerini tek çatı altında toplayacak üç yüz yirmi bin metrekare alan üzerine kurulu Kaşkınık Toptancı Hal Kompleksi projesi tüm hızıyla sürüyor. Manavgat merkezinde en fazla nüfusa sahip Sarılar Mahallesi'nde içme suyu basınç düşüklüğü mahalleye döşenen seksen beş kilometrelik içme suyu hattıyla çözülüyor. üç bin metrekarelik alana inşa edilen Kemer Otopark ve Pazar Yeri projesinde çalışmalar hızla sürüyor. yüz altmış pazar yeri alacak şekilde planlanan proje, pazar kurulmadığı zamanlarda yüz otuz araç park edebilecek şekilde düzenlenecek. on bir bin yüz on metrekare inşaat alanına sahip Manavgat Toptancı Hali projesinin inşaatında çalışmalar son hızıyla sürüyor. Kaba inşaatı biten projede ince işçilik çalışmaları başladı.
Antalya için çalışıyoruz.